Aileni korumak istiyorsan yapacağın tek şey anlaşmaya sadık kalmak.
Murat Bey, beni çağırmışsınız.
Gel abi gel. Ne konuşuyorlar? Kimi nasıl öldüreceklerini konuşuyorlar değil mi? Planlar havada uçuşuyordur şimdi.
Öyle.
Peki bu ailenin başındaki kişi bensem, ben neden buradayım? Neden beni aralarına almıyorlar? Neden beni yok sayıyorlar? Çünkü zayıfım.
Estağfurullah.
Hatırlıyor musun? Annem yaşarken hafta sonları babamla balığa giderdik.
Hatırlıyorum. Gerçi sonraları Burak Bey'le gitmeye başladı babanız.
Benden umudunu kestiyse demek. Babamın tuttuğu balıkları tekrar denize atardı. Acıdığımı düşünürdü. Kıyamadığımı, kızardı bana. Oysa ben kendi kendime bir oyun kurmuştum. Bir seçim oyunu. Hangisinin yaşayacağına, hangisinin öleceğine karar verdiğim bir seçim oyunu. Tıpkı şimdi yapacağım gibi. Peki sen Rıfkı abi, sen kimin yanındasın? Babamın mı? Yoksa ailenin patronunun mu?
Ben bu aile için yemin ettim Murat Bey. Yani bu ailenin başında kim varsa ona bağlıyım. Yani size bağlıyım.
O zaman anlat. Ne konuşuyorlar?
Yarın yapılacak konsorsiyum toplantısına saldıracağız. Toplantı öncesi kim, nerede, ne yapıyor benden onu öğrenmemi istediler.
Sence babamı durdurmanın bir yolu var mı? Yoksa ailemizi bir felakete daha sürükleyecek mi sence?
Yok. Yok Murat Bey. Bence mümkün değil.
Belki de mümkündür.
Alo.
Ali Rıza, ben Murat. Murat Ersoylu. Acilen konuşmamız gereken önemli bir konu var.
Ee, neymiş ölüm kalım meselesi olan?
Bir gün bu anın geleceğini biliyordum. Ne kadar kaçarsam kaçayım, yine kendimi tam ortasında buldum.
Babanla.
Anlaşmayı bozmaya hazırlanıyor. Kafayı yemiş.
Bir laf vardır. Tanrı birini mahvetmek istiyorsa onun aklını alırmış.
Öyle. Bak Ali Rıza, ben anlaşmaya sadığım. Yalnız tek bir şartım var. Kardeşim Burak. Kimse ona zarar vermeyecek. Hiç kimse ona dokunmayacak.
Eyvallah, sen doğru olanı yaptın. Artık gerisi bizde. Planları ne?
Önce bana bir söz vermelisin. İkimiz de abiyiz. Kardeşime karşı haklı öfkeni biliyorum sonuçta.
Kardeşin de baban gibi. Nerede duracağını asla bilmiyor. Ama sana söz. Üstüme gelmezse üstüne gitmem. Plan ne?
Yarın toplantı var. Mithat'ın konsorsiyumun başındaki ilk toplantısı. Toplantıyı kana bulamaya hazırlanıyorlar.
Nasıl?
Rıfkı Bey'den gelecek bilgileri bekliyorlar.
O zaman onlara istedikleri bilgileri verelim.
Ee evlat, bu son gece. Düşmanlarımızın son gecesi.
İhtiyar peki ne der sence baba? E, nihayetinde onun kararlarına karşı çıkmış olacağız.
Ne diyebilir? Nihayetinde ölen ölür, kalan sağla devam eder yoluna.
Fuat Bey.
Heh, en sadık adamım geldi. Anlat bakalım Rıfkı. Neler buldun?
Efendim toplantı mekanı pek müsait değil. Her türlü tedbiri almış olacaklar. Bence en iyisi hepsini tek tek avlamak.
Av sezonu açıldı diyorsunuz ha? E, güzel. Ee, hangi delikte olacaklarmış?
Mithat Bey tersine gidecekmiş.
Şaşırdık mı? Hiç çıkmıyor ki.
Terziyi yakaladık. Biz ne dersek onu yapacak.
Güzel, güzel. Bak şey yapalım. Ona güzel bir ceset torbası hazırlayalım. Şöyle allı pullu bir şeyler, cafcaflı, parlak bir şeyler. Ona yakışır cinsten. Ha? O filingire saygımızı böyle gösterelim. Masanın başına oturdu. O koltuğu çok ısıtamadı ama moda dünyasında çok vakit harcadı.
İsabetli olmuş terzide olması. Süslüye de böyle bir ölüm yakışır zaten. Peki Haşmet?
Evinden çıkan her arabayı takip edeceğiz. En uygun yerde de pusu kuracağız.
Ona dikkat edelim. Peki ya Ali Rıza?
Dün akşam bir otele gitmiş. Hala orada. Bizim çocuklar takipte. Sabah otoparkta onu bekliyor olacağız.
Otel ne alaka? Niye? Yalnız mı?
Hayır. Bir kadınla berabermiş.
Kim? Halide mi?
Evet. Ama Halide Hanım fazla kalmamış. Şimdi odada yalnız.
Madem öyle planlarımızın bir üzerinden geçelim ki hiçbir aksaklık olmasın.
Plan bir. Ali Rıza bende.
Hayır Burak. Hayır. Sana ne dedim? Duygusallığa yer yok. Bu kişisel bir mesele değil.
Ali Rıza bende.
Hayır dedim sana. Sen Haşmet'e gideceksin. Bu kez onun kalbini istiyorum. Söküp getir.
Anlat. Ne diyor Ali Rıza?
Planladığınız gibi terziye gitmenizi istiyor. Saldırıya izin vereceğiz.
Ne yani? Oraya gidip de katilleri mi bekleyeceğiz?
Merak etmeyin. Mithat Bey'in yerine geçmesi için birini getirdim. Erol. İhanetinin bedelini bu şekilde ödeyecek.
Erol Mithat'ın yerine geçecek. Ahmet de senin yerine Haşmet abi.
Fuat'ın saklandığı deliği öğrenmiş mi?
Öğrendi. Adres burada.
Ali Rıza'ya selamımı söyle. Büyük iş çıkardı. Yaptığı bu seçimin ödülünü alacak.
Eyvallah.
Bana bak Keskin, ıskalarsan ben de seni ıskalarım. Günaydın Fiko, as bayrakları, as parti başlıyor. Duydun mu lan Keskin? Senden haber bekliyoruz. O Ali Rıza'yı görür görmez zımbalı oğlum. Havlulara varana kadar soğanlı, iki tane soğanlı. Hadi bu sefer soğanlı olsun. İki tane soğanlı menemen. Kar da yağıyor bak, bu havada sucuk da olur. Sucuk da at. Ha tamam, öyle göbek bir yer değil, sote bir yer ayarla bize. Hadi geldik biz. Abi hayırdır ya? Takımları çekmişsin. Ne oldu? Lise mezuniyet partisi mi var?
Hayır, patron olduğunu bilmesem nikahım var sanacağım.
Sen hayırdır asıl? Nereye böyle? Toplantıya gelmiyor musun?
Ne toplantısı ya? Daha mesaimiz başlamadı bizim. Artık abi patronsun, bizleri tanı. Biz açız aç. Aç Fiko oynamaz. Bak bu çocukları da arada bir gör. Ateşleme yap. Yüzleri bir gülsün.
Bırak makarayı. Benimle toplantıya geliyorsun. Başka bir yere gitmek yok.
Ya abi unuttun galiba. Ben kadro dışıyım. Hoca beni kesti. on sekize almıyor. Babam da yedek. Yokuz biz, yok. Ne yapalım? O Kolombiyalı gibi gelip tribünde mi oturalım? <laughs> Yokuz biz. Yemek yiyeceğiz biz. Hadi Fiko hadi.
Burak.
Abicim bak yalnız değilsin. Merak etme. Rıfkı seninle. O sana eşlik edecek. Yanından ayrılmayacak. Sen rahat ol. Hadi sana iyi toplantılar. Hadi Fiko. Ulan sen de ne surat astın be. Soğan da soğan. Ne soğanmış arkadaş. Ulan menemen menemen dedik acıktım ha. Ne yapsaydık, bir yemek yiyip mi gitseydik? Saat kaç? Efendim Keskin.
Abi yerimi aldım. Ali Rıza'yı görüyorum. Tam karşımda.
Ha görüyor musun? Güzel, el salla. Oğlum mal mısın? Ali Rıza'yı gördüğün yerde sık dedim ya sana.
Abi bir kadın var yanında. O yüzden sorayım dedim.
Kadın mı? Oğlum Rıfkı Halide çıktı dedi. Ne kadını?
Bir fotoğraf yolluyorum şimdi.
Yolla. Dur dur. Halide bu. Sakın, sakın ona bir şey yapma. Ona zarar gelmeyecek. Sadece Ali Rıza. Anladın mı lan? Sadece Ali Rıza'yı indireceksin. Ulan. Ah Halide, ah! Ah!
Eyvallah Murat. Sözün nereymişsin?
Sıra sende artık Ali Rıza. Bizi bu beladan kurtaracaksın.
Sen kardeşine sahip çık, gerisi bende. Hadi hadi.
Ali Rıza, Murat, Murat'ın burada ne işi var ve sen niye ona geç kaldın dedin, anlatacak mısın artık?
Tehlike daha geçmedi, anlatacağım hadi.
Tamam sen dur, ben kullanırım.
İyiyim ben, iyiyim ben. Hadi bin, bin.
Ali Rıza iyi falan değilsin. İki tane kurşun yedin. Acilen hastaneye gitmemiz lazım.
Benim doktorum yanımda Halide. Şuradan bir kurtulalım. Müdahale edersin.
Tamam tamam o zaman tampon falan bir şey yapalım. Daha fazla kan kaybetme. Ay!
Eğil! Eğil Halide!
Ali Rıza!
Buradan çıkmamız lazım. Başkaları da gelebilir. Halide, şimdi ne diyorsam onu yap, tamam mı? Ah. İn, in.
Ali Rıza!
Ah. Ah. Sakin. Sakin.
Ali Rıza ne yapacağız?
Eğil. Eğil.
Ne oluyor lan? Yine kimse yok. Fiko.